Elektrik bağlantısı. Makine açma kapama düğmesi sıfır konumundadır. Pedal fişini makinenin pedal bağlantı soketine takınız. Elektrik fişini makinenin bağlantı soketine takınız. Elektrik fişini topraklamalı prize takınız. Makinayı açma kapama düğmesinden açınız. İğne mili yan tarafındaki koruyucu köpüğü ve mavi bantı çıkarınız. Genel makine tanıtımı. Makine taşıma kolu, dikiş desen seçme ve işlem kontrol paneli, volan, masura sarma pimi, yatay makara çubuğu, iplik kılavuzu, işaretli iplik geçirme yolu, İplik gerginlik ayarı, otomatik iplik takma mekanizması, baskı ayağı kaldırma kolu, LCD ekran, desen seçme, aynalama, çift iğne tuşları, yön tuşları, harf ve desen seçme tuşu, silme ve desen devamlılık tuşları, sık kullanılan dikişler ve ilik tuşu, iğne aşağı yukarı tuşu, ekran kontrast ayar düğmesi, makine dişli düşürme ve yükseltme düğmesi, yardımcı aksesuar tablasının çıkarılması ve serbest kol dikişi. Ekstra genişletme tablamız.